Peki Majesti Yıldırım Beyazıt Şamlı. Selamünaleyküm hocam. Ben on yedi yaşında şan eğitimi alıyorum. Türk sanat müziği üzerine. Makam bilgim var ama ezana, Kur'an'a aktarması zor oluyor. Üstelik Kur'an'daki geniz, nazal harf tecvidleri, gırtlak harfleri çıkarırken normal sese dönmek zor oluyor. Sesim genizde kalıyor. Bu da sizin gibi ehli olan kişilerle hoş karşılanmıyor. Ne önerirsiniz? Ee, şöyle söyleyeyim. Çok haklısınız. Bu zaten e, bir ustalık gerektiriyor. Şimdi zaten Kur'an okumalarında işte belirttiğiniz e, bütün okuma stillerinin içinde yani hani sesi bir buruna toplama stili vardır ve o sesleri de çıkarırken biliyorsunuz o gırtlağı kullanıyor. Arapçanın yapısını da kullanır ve kaçınılmaz olarak sesin yeri değişir. Ee, biz bunlarda olabildiğince sıkıntı varsa çözüm üretmeye çalışıyoruz. Yani siz şunu dediğiniz zaman problem oluyor. Ya ben böyle okuyorum ama sesim sürekli kısılıyor. Bakın bu bir problem olmuş oluyor. O problemi çözmenin bir yöntemini o zaman arıyoruz. Yani aslında hoş karşılanıp karşılanmama değil. Sonuçta bir okuma stili. Bu okuma stilinin içinde siz problem yaşıyor musunuz? Sizin sıkıntınız var mı? Bunu çözümlemek gerekiyor. Eğer bir sıkıntınız yoksa okumanızda bir zarar yok. Ama bir sıkıntıyla karşılaşacağınız gün çözümü anlayın ki teknikte yatacaktır. Yani sıkıntıyı bulana kadar devam edin. Sıkıntıyla karşılaştığınız gün ama göreceksiniz ki onun çözümü tamamen o okuyuşun getirdiği problem. O nedenle bu kadar e, istenmiyor belli şeyler. Anladınız mı? Yoksa e, ben de çok seviyorum dinlemeyi. Yani çok iyi müezzinleri, çok iyi imamların e, okuma stillerini dinlemeyi çok seviyorum. Çok etkili, çok güzel stiller. Ama bu onlar arasında da tamamen sizin kadar, hayır, sizin kadar demiyorum ama fazlasıyla burun kullanmayanlar da var. Çok açık kullananlar da var. E, ben böyle konuşurken bir türlü aklıma gelmiyor. En sinirlendiğim şey de bu. E, isim olarak birkaç sonra kayıt bit şey canlı yayın bittikten sonra aklıma geliyor. Şöyle bir durun bakayım. Bir ezan diyeyim. Kocatepe Camii'nin bir müezzini var. Ee, dur bakayım, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. İsmail Coşar. Mesela arkadaşlar İsmail Coşar e, bu işte çok farklı. Nasıl açık ağızla ezan okunur, nasıl açık ağızla bu teknik kullanılır. Hep bakın hem burun var hem de açıklık var. Bakın bir dinleyin şimdi. Buruna yaklaştırıyor. Gerçi bu kayıt çok iyi olmamış. Bir kasidesini dinleyelim. Nasıl açık kullandığını göreceksiniz zaten. Bakın burunda burada sesler. Ama bakın bu bunlar işte yarı burun yarı ön tarafa da toplayarak alıyor. Yani işte bu bu ustalık. Burada yaşanan şey bir ustalık. Dinleyin. Tamam, sesi buraya alıyor ama zaman zaman geniş de bırakıyor.
Bakın bunlar biraz sıkarak da olsa gene bu bölgeye.
Eşfak olan adine diktim gözümü.
Bu artık nazal. Bu tamam.
Beni benden
Biraz gidelim.
yakma
Ağzının açıklığına dikkat edin yalnız. Kesinlikle ağzı hiçbir zaman kapalı değildir İsmail Coşar'ın. Bu çok önemli bir özellik. Eğer e, burun sesi kullanacaksanız, kapalı ağızla bir de yaparsanız o zaman gırtlağınıza zarar verirsiniz. Ne yapın edin, bu ağzı açın.
Hazreti Muhammed
İşte bunlar, bakın bu kullandığı yer bu burun değil. Bu tamamen kafa bölgesine geçmiş doğru teknik. Şimdi burada genelde bütün ee, din görevlileri burunda kalmaya devam etmeye çalışıyorlar ve bu sesler çıkmaz. Bakın.
atma bizi
Burada attı. Sesi yukarı attı. Bakın şurada. Tam geçerken. Bakın.
ederek cüzağına atma bizi Hazreti Muhammed
Önde, burunda. A ile beraber. Açıklığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu size ders olsun. Bu açıklık olmadan bu sesler çıkmaz.
hürmetine
Ağız hiç kapalı değil. Dikkat edin.
yakma bizi ya Kerim Allah.
Özellikle kalın sesleri indiği zaman sesleri zaten... Şimdi tekrar aklıma gelmesi gerekiyor. İşte bu en <laughs> beni en zorlayan şey, siz soruyu sorarken ee, bakın biraz sonra gelir. Yani bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Ne kadar burun sesi kullanırsanız kullanın, mutlaka ağzınızın açıklığı kapalı olmasın. Hep açık kalmaya çalışın. Bu çok değerlidir. Ee, diğer kaside okuyucusunun aklıma gelmedi ya. Çok tüh. Çok isterdim şimdi aklıma gelmesin de. Şu bir kaside yazsak çıkar mı acaba? Ee, kaside, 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 İsmail Coşar. Şöyle bir bakalım. Aziz Ardal güzeldir okumaları onların da. Heh, Kani Karaca tabii ki, nasıl gelmez işte. Heh. Mesela Kani Karaca'nın okumaları bakın bir çok çok özel, çok özel. Bu, bu insanlardan feyz alın arkadaşlar. Özellikle feyz alın. Efsane müzik kulakları olan, efsane müzik kulakları olan çok iyi okumacılar bu insanlar. Açın YouTube'dan bütün e, eserlerini inceleyin. Okumalarını inceleyin. Örnek almanız gerekiyorsa bu insanlara örnek alın.
Bakalım başka bir şeylere. Serginer çalmış. Şuralarda okuyor. Yani gerçekten çok çok özel bir ses. Çok özel bir ses. Yani e, ülkemizde yetişmiş o kadar güzel. Bak. İnanılmaz. Diyafram inanılmaz. Okuma becerisi inanılmaz. Sesler mükemmel entonasyon. E, daha ne olsun? Buruna yakın tamam stil ama bakın bu daha daha tatlı bırakıyor. O buruna böyle sıkıştıra sıkıştıra değil, birazcık dengeli tutuyor. Of. Ağız açık. Oo ya, gerçekten inanılır gibi değil. Okuma stili, hani örnek alacaksanız sevgili müezzin, sevgili din görevlisi adayı arkadaşlar, mutlaka bu, bu sesleri kulağınıza yerleştirin. Bu insanları dinleyin. Kulağınızda bu insanlar olsun. Çünkü biz bu insanları, daha doğrusu biz değil, yani birazcık müzikten anlayan, birazcık müzik kulağı gelişmiş herkes bu insanları size önerecektir zaten. Efsaneleri bulun. Bekir Sıtkı Sezgin dinleyin. Kani Karaca dinleyin. İyi, bu işi iyi, çok çok usta yapan kişileri. Mesela Bekir Sıtkı Sezgin dinlediğiniz zaman da başka bir şey karşınıza çıkacak. Onu da size birkaç örneğini vereyim. Çünkü Bekir Sıtkı Sezgin de bu stilde okur ama daha e, doğru teknikte okur mesela. Mesela okuyun bir gazelini dinleyin mesela arkadaşlar. Ben okula ilk girdiğimde hocamızdı. Daha sonra vefat etti. Efsane, efsane. Bakın dinleyin.
Dillerim neyden bazan bir hazin sesle.
Bakın buruna böyle bir müezzin gibi tıkıştırma yok. Fakat bu da bir gazel arkadaşlar. Yani gazel dediğiniz şey sadece bir şekilde okunan bir şey değil ki. Ayrıca şöyle bir şey de var. Osmanlı'da yani şimdi bütün dini musikinin temeli, dini musikinin temeli özellikle ezanlar, gazeller, kasideler, bunlar Osmanlı döneminin e, bize sunduğu, bizi ve o dönemde geliştirilmiş şeyler. Bir şeyi incelemek istiyorsanız bugünün kişilerine değil çok geçmişe dönmeniz lazım. Belli yerlerde bizim kopukluklarımız var tarihimizde maalesef. Ee, özellikle e, Osmanlı'dan itibaren, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinden itibaren maalesef arşivciliğimiz bizim çok zayıf olmuş. Yani bu dönemlerde kayıtlarımız yok. Yani hiçbir zaman bilemiyoruz ki bir işte atıyorum bin sekiz yüz bilmem kaçta bir camide bir müezzin nasıl ezan okuyordu bilmiyoruz. Bir yani stili neydi bilmiyoruz. Belki eskiden farklıydı, bugün çok değişti. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bizim şu an e, çok beğendiğimiz ve kesin böyle demek bu iş böyle yapılır dediğimiz şeyler belki eskiden bu kadar yapılmıyordu. O nedenle genellikle size hep tavsiyem, işte bakın mesela Hafız Saadettin Kaynak efsane bir bestecidir. Pek çok e, eseri vardır, bestesi vardır. Bakın salatları var zaten hemen yanda çıkıyor. Mutlaka Saadettin Kaynak dinleyin, Bekir Sıtkı Sezgin dinleyin, Alaaddin Yavaşça dinleyin. Bu insanları kulağınıza yerleştirirseniz böylece daha fazla bir müzik zenginliğiyle işinizi yaparsınız. Mesela ben İstanbul Camileri Projesi'nde e, Sultanahmet Camii'nde e, bir hocamız vardı. Şimdi onu da bulayım. Onlara size e, bayağı bu konuya girdim. Ben size özel böyle bir e, canlı yayın da olsun bu. Çünkü sizin çok faydalandığınızı, faydalanacağınızı biliyorum bundan. Çok sohbetlerim oldu çünkü bu insanlarla benim. Mesela Münir Nurettin Selçuk dinlerdi. Şimdi onun kim olduğunu size bulacağım. İstanbul Camileri ve Müezzinleri. Bu C D projesini ben yaptım arkadaşlar. Yaklaşık yirmi cami gezdim bu projeyi yaparken. Ve bu proje sırasında çok şey de öğrendim onlardan. Eğer şimdi bulabilirsem size hangi hoca olduğunu da söyleyeceğim. İstanbul Camileri diyelim, bakalım çıkacak mı? Ha, tamam. Bu kayıtlar benim kayıtlarım. Ee, yirmi camide ses kayıtları yaptım. Bakın Sultanahmet Camii'nde kimle yapmıştık? Çok çok efsane. Durmuş, Ak-, Durmuş Akbulut. Durmuş Hoca Sultanahmet Camii imamıdır, müezzinidir. Gerçekten çok özel bir ses. Çok özel bir ses. Yaşı da olgun bir e, amcamızdı, abimizdi. E, Sultanahmet Camii'nin tarafına gittiğiniz zaman İstanbul'da kendisini zaten müthiş dinlersiniz. Ve okuma stili Münir Nurettin Selçuk'un okuma stilidir. Sana dün bir tepedim, tepeden baktım İstanbul gibi bir Hicaz ezan okur. Kulağınızı Münir Nurettin Selçuklar, Bekir Sıtkı Sezginler, Selahattin Kaynak, e, Se, e, Saadettin Kaynaklar, işte efendim e, devam edeyim söylediğim Kani Karacalar, müziğin duayenleriyle doldurursanız bu işi o kadar uzun seneler yaparsınız ki ve Durmuş Akbulut'un mesela e, Durmuş hocamızın e, İnanılmaz bir okuma tekniği vardı. Bakın bir dinleyin. Yaptığım kaydı size kısa dinleteyim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bakın bir dinleyin. Hem kafa sesi
Allahu
ve tuttuğu sese bakın.
Ekber, Allahu Ekber.
Biraz önce yaptığım e, Aziz İstanbul'un melodisini duydunuz değil mi? Kulağında çünkü o Münir Nurettin'in okumasındaki o doğru teknik ve o melodiler var. Ve o kadar yalın ve güzel bir ezan okuyor ki. Yani e, zaten çevresinde Sultanahmet'in herkes oturup hocayı dinliyor okurken. Yani çünkü bu yani demek istediğim şu: ezan okumayı öğrenmek güzel ezan okunan, okuyanları dinlemek de olacaktır. Yoksa ezanın bir tane melodisi var. Herkes aynı şekilde okuyor ama özel okumak, farklı okumak sadece tiz renklerle bağırmak değil, okumanın içindeki o melodiyi yakalamaktır. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Epey uzun bir cevap verdim size ama herhalde olabildiğince doyurucu olmuştur. Devam ediyorum.